Atasözlerinden hangisi hem gerçek hem mecaz anlamlı değildir? Hem gerçek hem mecaz anlamlı, hem gerçekten o anlamı verecek hem de bir atasözü anlamı olacak. Şimdi mum dibine ışık vermez. Gerçekten mum dibine ışık vermez. Ama bir de bunun atasözü anlamı var. Bir insan kendi yaptığı işten kendisine bir yarar sağlayamaz manasında. Hem de bu da onun mecazıdır. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Bu sadece mecaz anlam. Gerçekten tatlı dilin yılanı deliğinden çıkarması imkansızdır. Bunun bir gerçeği yok. Taşıma su ile değirmen dönmez. Bunun da gerçek anlamı gerçekten de bir akarsu kenarında falan olmadığı sürece bir taşıma suyla bir değirmeni döndüremezsiniz. Ama bir de bunun anlamı var. Yani eksik araç gereçle işler yürümez manasında. Bu da onun mecazı. Hamama giden terler. Gerçekten de hamam sıcak bir yer olduğu için hamama giren terler ve aynı zamanda zor bir işin altına girişen bir kişi bu işin getirmiş olduğu zorluklara katlanmak zorundadır manasında bir de onun atasözü öğüt veren yani mecaz anlamı var. O zaman hem gerçek hem mecaz B'de yok. B'de sadece mecaz anlam var. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.